Evet, merhaba. Şimdi son videoda Gamepad'de sağa sola bakmak çok yavaştı. Onunla ilgili ufak bir araştırma yaptım ve şunu gördüm. Öncelikle şunu yapalım. Kullanacağımız text editörü Visual Studio Code olarak değiştirelim. Çünkü diğerleri, yani Visual Studio Community çok yavaş çalışıyor ve sevmiyorum onu. Edit'ten Preferences'e geliyoruz. External Tools ve şuradan Visual Studio Code'u seçiyoruz. Bunun yolunu da gösterelim. Eğer bu listede yoksa programı kurduktan sonra Browse'a basıyoruz. Ve sadece şu Hakan yazan yere kendi kullanıcı adınızla değiştirip buradan da kod dosyasını seçiyorsunuz. Burada gözükmüş oluyor. Şimdi bir input ekleyip e, bakalım aradaki fark neydi? Niye mouse'u sağa sola çevirince daha hızlı dönüyor ama gamepad'de yapmıyor diye. Look input'u bir debug log ile yazdıralım. Hangi değer geliyor bakalım. Şunun gelme sebebi sanırım Rider'la alakalı bir e, şurada Package Manager var. Buna tıklayabilirsiniz. Şunu da kaldırabiliriz çünkü kullanmıyoruz. O bir eklenti. Unity'nin içerisinde bir paket. Bunlara daha sonra bakacağız. Tamam. Şimdi çalıştıralım oyunu. Mouse'la hareket ettiriyorum ve kırkı altmışa kadar bile çıkıyor. Ama normalde şöyle hızlı baktığım zaman on üç on bir gibi bir değerde olduğunu görüyorum. Şimdi gamepad ile yapıyorum bunu. Eksi birden ya da birden yukarıya gitmiyor. Yani normalize dediğimiz e, sıfır, eksi bir ile bir arasında, yani boyutu biri geçmeyecek şekilde oluşuyor. Bunu on on beş kat büyütmemiz lazım demek ki ki mouse'daki aynı hassasiyete ulaşalım. Bunu yapmanın yöntemi de Input Actions'ı açtığımızda e, Gamepad'deki Look Action'ını seçelim, binding'i. Ve Processors var. Buradan Scale ekleyelim. Bunun boyutunu büyütüyor. X ekseninde, yani yatay eksende on beşe çarpalım. Dikeyde o kadar olmasına gerek yok. on yapalım. Kaydedip bir daha deneyelim.
Gamepad kullanıyorum şimdi ve gayet normal. Tamam. Koşmayı daha deneyelim. Tamam. Her şey de çalışıyor. Şimdi bir etkileşim sistemi kuracağız. Önce bu etkileşim sistemini bir planlayalım. Bir tane notepad açalım. Şöyle. Niye iki tane var? Hı. Şimdi Schedule one'daki gibi olması için iki farklı aslında etkileşim olması gerekiyor. Bir tanesi elimizde, elimizde değil de yani ekranın ortasında herhangi bir fiziksel objeyi tutma e, sistemi var. Buna fiziksel obje etkileşimi diyelim. Bir de bizim envanterimiz var. Envanterde işte sekiz tane slot olabilir. Yani sekiz tane itemi tutabiliriz. Bunlar da equipped ya da unequipped st-, e, durumunda olabiliyor. Yani bu ne demek? Envanterde, e, envanterde sekiz tane var ama istersem o an ellerimi boş tutabilirim. Ya da bir tanesini seçip onu kullanabilirim. Bunu yapacağız. Şöyle bir durum var. Hem bir fiziksel objeyi objeyle etkileşime geçip aynı zamanda bir objeyi equip'te yapabilirim. Bu ikisi birbirinden bağımsız çalışıyor. Ama bizim istediğimiz şey şu: bu ikisi olabildiğince tabii az kod yazarak, e, oyun dünyasındaki objelerle etkileşimini istiyoruz. Tabii şeyler de var. E, örneğin E tuşu inputlara bakalım. Şimdi klavyeye göre yapacağım. Daha sonra gamepad'e de yapacağız. E tuşuna bastığımızda E tuşu etkileşime geçecek. Fiziksel obje ise bunu eline alacak. Bunu, e, oyun içerisinde held item diye koyacağız. Ya da eğer bu envantere gelebilecek bir itemse onu da picked up item diyeceğiz. Tamam. E tuşu bu ikisiyle etkileşime geçecek. Eğer equipped ise yine aynı şekilde, e, bir input olması lazım. bir sekiz arasındaki tuşlarla envanterdeki slotlar arasında geçiş yapacağız. Hmm. Bir de elimizdekini fırlatmamız lazım. O da ne olacak? Eğer bir held item varsa, yani bir fiziksel obje varsa elimizde, bunu drop yapabilir. Yani oyun dünyasına geri bırakabilir. Şimdi başlayalım. Önce şu kısmı yapalım. Önce oyun dünyasına iki tane farklı obje ekleyelim. Bir tane küre olsun. Küreyi de şöyle küçük yapalım. Fiziksel obje olacağı için buna bir rigid body ekliyoruz. Yer çekiminden etkileniyor. Ve bunun scriptini yazalım. Her şey base item'dan başlayacak.
Bunun altına, yani önüne physical yazalım ki bilelim. Mesela şuraya da pickable item diyelim. Bunların farklı renkleriyle bunları ayırt edeceğiz. Örneğin elimize alabileceğimiz, envantere koyabileceğimiz obje yeşil olsun. Fiziksel olarak etkileşime geçeceğimiz obje sarı olsun. Kopyaladığımız için pickable'dan şu rigid body'yi kaldırıyorum. Fizikten etkilenmeyecek. İkisine de base item'ı eklemeyeceğiz. Çünkü base item'dan farklı bir sınıf oluşturacağız. Base item'a gelelim. Base item'ı doğrudan kullanmayacağız. Ee, ama bunun içerisinde bir iki birkaç tane fonksiyon olacak da bunun, bunları kullanarak objenin kendisi karar verecek. Fiziksel obje olup olmadığına göre. Şimdi base item burada dursun. Bir tane interaction manager yapalım. Karaktere koyacağımız. Hatta base item'a şey diyebiliriz. Bütün itemlerin bir ismi olacak. Hmm. Şimdi bu e, her update içerisinde base item var mı önümüzde yok mu ona bakacak. Bunu nasıl yapacak? Kameranın tam ortasından bir ray atacağız. Önce kamerayı tabii almamız lazım. Editörden belirleyeceğiz kameranın ne olduğunu. Bir raycast atıyoruz. Nereden? Kameranın pozisyonundan. Kameranın baktığı yöne. Belli bir mesafeden uzakta olan objelerle etkileşime geçemeyeceğiz. Onu belirleyelim. Hmm, ve bir layer belirleyeceğiz. Layer mask.
Sanırım şurada mıydı? Şuraya bir tane de hit koyuyoruz. Aa, bakalım hit nereye geliyor. Şunun tabii tipini düzeltelim. Burasıydı herhalde. Evet. Daha sonra hmm, bütün scriptler zaten bu Interaction Manager'ın olduğu objede olacağı için biz bu Interaction Manager'ın bulunduğu objeyi vereceğiz. Ve bu item ona karar verecek ne yapması gerektiğine. Burada bir tane fonksiyon olacak. Try interact diye. Ve bu ne alacak? Bir tane Interaction Manager alsın şimdilik. Buna manager dememek lazım ya. Buna interactor diyelim. Şuraya da item'ı alalım. Tabii şunu yapacağız şimdi. Bir item var elimizde. Bir obje var daha doğrusu. Raycast'in çarptığı bir obje var. Bu base item mı değil mi? Ona bakacağız. Onu da nasıl yapıyoruz? Try get component kullanıyoruz. Bu bir item mı değil mi? Item. The name doesn't exist. E var. Demin niye kabul etmedin? Buradaysak demek ki base item bu çarptığımız objede bulunan bir script. O zaman tamam diyoruz. Biz bu item'dan try interact'i çağıralım. Bu interactor'ü vererek. Şurada da dosya ismini değiştireceğiz. Ah. Niye açıyorsun caps lock'u? Tamam. Şimdi bu çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu denemek için ufak bir arayüz ekleyelim. Bir tane resim ekleyeceğiz. Bu bizim cursor'ımız olacak. Canvas ekranın genişliğiyle birlikte değişsin. Hmm, tam ortada bulunacak bu. Ve bir yuvarlak olacak. Var mı? Knob var. Ve boyutunu da küçültelim.
Çok mu küçük oldu? on beş mi olsun? Niye böyle boyutu bozuk gibi görünüyor? Bir bakalım. Hı. Şimdi gördünüz mü orada bu fiziksel olduğu için düştü. Şimdi baktığımızda bir obje varsa onun da ismini görelim o zaman. Buraya bir tane daha ım, yazı ekleyelim. Text. Prompt diyelim buna. Bu da nerede olsun? Şöyle biraz aşağıda ya da daha da aşağıda görünsün. Şöyle. Ortalayalım bunu. Yazı boyutu iyi. Interactor'a geliyorum. Hmm. Interactable prompt diyelim. Ve eğer bir item varsa name vardı. Bunun name'ini buraya yazdıracağız. Şunu kapatalım. Eğer yoksa o zaman bunu boş bırakalım. Interactor kim olacak? Karakter olacak. Karaktere bir tane ekliyorum. Kamera, hatta şöyle yapalım. Prefab'ı değiştirelim doğrudan. Kamerayı buraya koyalım. beş metreye kadar olan objelerle ya da üç metre diyelim. Layer eklemedik. Layer ekleyelim bir tane. Interactable. Text'i de buradan koyacağız. Ha, bu mantıklı güzel bir şey değil ya. O zaman şöyle yapalım. Interactor prompt e, ayrı bir şey olsun. Yeni bir tane script oluşturalım. U I Manager diye. Bu bir interactor'a ihtiyaç duyuyor. Awake de bunu bulsun. Find first object of type.
Ve interactor'de de bir tane şey olsun. Şu an base item olsun. Current interactable diye. Ve burada şunları silelim. Item'ı current interactable'a item'a eşitleyelim. Yoksa da null yapalım. U I Manager'da da bir fonksiyon olsun. Hmm, U I Manager'da tabii şey olacak. Text'i buraya da koyacağız. Daha doğrusu sadece buraya koyacağız. Ve bunun text değerine eğer interactor'de bir item varsa bunun ismini yazacağız buraya. Şeyden sildik mi? Interactor'dan. Kapat bunu. Ne alaka? Ben onu mu seçiyorum şimdi? Kafasına göre aradaki sıralamayı değiştiriyor. Interactor'de şu prompt'u silelim. Bununla işimiz yok artık. Tamam. Canvas'ın adını değiştirelim. U I Manager'ı koyalım. Interactor'ı buraya koyalım ve çalıştıralım. O yazı şu anda içi boşaldı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Oyunun başında new text yazıyordu. Geliyorum. Bu objeyi bulamadım. Bunu da bulamadım. Niye? Hemen bakalım. Bu ikisini seçip de çünkü interactable'a atamadım o yüzden. Çünkü sadece o layer'a bakıyoruz var mı yok mu diye. E, objeler nerede? Kamerada böyle bir özelliğimiz vardı. Kamera sadece belli layer'lardakini gösteriyordu. Onu güncelleyelim tekrar. Ee, sırf karakter visual ekledik diye uğraşıyoruz bunu aslında. Yani bence artık karakterin hareket etme özelliklerini yaptığımız için bunu everything yapalım. Ve karaktere geri dönelim. Şu visual'ı kapatalım. Artık visual'a ihtiyacımız yok. Tamam. Tekrar her şey çalışıyor.
Yine çalışmadı. Yine olmadı. Niye olmadı bakalım o zaman. Bir collider'ı var. Rigid body'si var. Interactable'da. Karaktere bakıyorum. Interactable'da üçe bakıyor. Main kamera. Nerede hata yaptık? Raycast kamera transform'dan kamera forward'a gidiyor. Bu distance'da bu layer mask'a gidiyor. Base item eklemedik çünkü o yüzden. Şimdi buna bakıyor ya var mı yok mu diye. Şimdi bunlara bir de isim yazalım. Normalde base item'ı kullanmayacağız işin sonunda. Demin o yüzden eklememiştim ama şimdi denemelik. Bunu ekliyoruz. Daha sonra base item'dan e, oluşan yeni scriptler oluşturup onları kullanacağız. Şimdi sadece ismi deniyorum. Deniyorum. Physical sphere diyorum buna. Buna da pickable sphere diyorum. Evet, bu sefer çalıştı. Geldim. Hmm. Şöyle bir olay var. Bunu sadece bu else'in içinde current interactable null yapıyorum ya. Hem burada hem de şurada olması lazım. Yani hiçbir şeye çarpmadıysam da bunu null yapması lazım. Çünkü yazı orada kaldı. Yok olmadı. Pickable physical. Tamam. Şimdi bununla etkileşim yapacağız. Onu da bir sonraki videoda.